Şuraya, beni izliyorsunuz değil mi? Şuraya koydum. Sonra milimini görüyorsunuz değil mi?
Tamam canım.
Dur. Şöyle. Şu kadar. Bunun fazlası olmayacak. Tamam mı? Şu kadar.
Yaprak damarlar gibi.
Sonra yavaşça kaldıracağım. Her zaman yerde göbeği olacak. Çukuru. Göbek yerde olacak.
Göstereyim.
Şöyle. Yumurta kabına bunu hafifçe getir koyalım şimdi. Temiz değil mi? Streç filmin olsaydı keşke. Şöyle.
Hocam Nurgül ablanınkine koysaydık keşke.
Böyle kuruyacak. Yok, bu idealdir.
Ay pardon.
Tamam mı?